Geçtiğimiz haftayı oldukça hareketli kapatan altın bu haftaya sakin bir başlangıç yaptı. Gram altın 1025 liradan alıcı bulurken çeyrek altın ise 1745 liradan satılıyor.
Bildiğiniz üzere ons fiyatının zirveyi görmüştük. Ondan sonra hafta sonuna kadar fiyatların hafif geri çekilmeler olduğunu gördük. Ons fiyatı 1780'e kadar çıkmıştı. Şu anda 1740'a kadar düştü. Bir satış olacağını tahmin ediyorduk. Bir düzeltme yapacaktı. Çünkü 1620 dolardan 1780 dolara kadar onsun çıktığını gördük. Altın fiyatları TL bazında da 980 liradan 1080 liraya kadar çıkmıştı. Şu anda tekrardan 1055 liraya kadar geriledi. Bu da olağan bir durum. Çeyrek altın ise 1775'i görmüştü. Şu anda 1745 liradan kapalı çarşıda işlem görmekte. Dolar euro paritesinde de yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Euro biraz dolara göre biraz daha güçlü. Bu da doların biraz daha güç kaybetmesi, özellikle dolardan altına bir geçiş söz konusu oldu. Ons fiyatının artmasıyla birlikte. Dolar şu anda 18.70 seviyesinde, Euro 19.20 seviyesinde kapalı çarşıda işlem görmekte. Parite ise şu anda 1.04 seviyesinde. Bundan sonraki süreçte özellikle Fed'in faiz kararları, Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliği devamındaki enerji krizi, bildiğiniz üzere Çin-Tayvan arasındaki kriz, bunlar fiyatlamalarda etkin rol oynayacaktır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın hafta içi yapacağı faiz kararı da çok önemli. Tahmin ediyorum tek hanelilere düşecek diye öngörüyoruz. Çünkü devletimizin bugüne kadar izlediği politikalar bunu gösteriyordu. İlerleyen günlerde haberleri takip edeceğiz ama altının uzun vadede her zaman iyi bir yatırım aracı olduğuna inanıyoruz. Çünkü diğer emtia fiyatlarının da şu anda diğer dünyanın diğer ürünlerine karşı şu an çok düşük bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Özellikle enerji fiyatları, gıda fiyatları ve diğer alternatif ürünlere göre çok uygun bir fiyatta şu an. Ons fiyatı da geçen senede 2100 dolara kadar görmüştü. Şu anda 1700'lü 1800'lü seviyeler çok düşük bir seviye. Yatırım tavsiyesi olmadan bu rakamlardan altının yine alınabileceği, yıl sonuna doğru has altının 1200'lerde, çeyrek altının da 2000 lirada olması muhtemel.
Oldukça hareketli kapatan altın bu haftaya sakin sakin bir şekilde başladı. Sizce altın yıl sonunda ne kadar olur?
Ya yıl sonu veya ne kadar olacağıyla ilgili tahmin yürütmek zor ama aşağı olmayacağı kesin. Yukarıda da nerede olacağını bilmiyoruz yani. Bu şekilde izah edeyim. Yani daha nasıl diyelim, teknik bir açıklama yapmak doğru değil. Veriler, altının yükselişi güzel, yükselsin yani. Olanlar memnun. Olmayanlar üzgün, öyle diyelim ya.
Aynı tansiyon gibi. Tansiyonun düşüyor, yükseliyor, doğru mu? Aynı bu altında böyle yani. Bir yükseliyor. Bugün kaç lira atıyorum? 1 liraya geçti herhalde.
Enflasyona göre ise bir şey demiyoruz. Ama ortalığın durumunda dünyada bu şeyler var. Bu pahalılık var değil mi? Ama kişilerden mi, vatandaştan mı biz bilemiyoruz ne olduğunu. Yani biz yetkililerin bunun önlenmesini istiyor. Her şey için ya. Pahalılığın önlenmesi yetkililerin elinde. Ama yetkililer de diyor ki işte dünya bizde değil. Hepsinde diyor var diyor. Onun için ne yapalım? Hakkımıza razı oluyoruz. Biz böyle kişilere ne diyelim? Devlete, millete zarar ziyan vermeden vatandaşımıza iyilik, huzur, sağlık versin. Ortalığımıza şu başta şu terör başta bizi sıkıntıya sokan bu. Devletimizin başına sıkıntılar gelmesin. Yani Cumhurbaşkanımıza da kimse laf atmasın. Adamcağız elinden geleni yapıyor. Cumhurbaşkanı'nın niye kızıyor ki? Ortalığın durumu belli. İlla ki Cumhurbaşkanı şunu yapıyor, Cumhurbaşkanı her şey Cumhurbaşkanı da diye. Markete giriyorum 1 liralık mal olmuş o 5 lira. Vatandaşta da var kabahat. Niye bunu söylemiyorlar? Ben kişi olarak bu millete akıl yediremiyorum.